Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Ya hep göldeyim. Şimdi diyeceksiniz, e, gölde çıkamıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz orada diyeceksiniz. E, gerçekten çıkamıyorum. Çünkü orada, çünkü gerçekten burada işlerimi yapıyorum. Özür dilerim. Evet, burada o kadar güzel akik, e, ya akik değil de e, bütün yarı değerli taşlar burada mevcut. Tabii ki değerli taşlar da vardır. E, çok kirli, çamurlu olduğu için e, sonbahar yağmurları yağdığı zaman, bir araştırma yapıldığı zaman daha verimli olacak, yani daha güzel taşlar bulunacak. Arkadaşlar şu akik, yani kocaman bir akik. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika. Bu ağaç fosili arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Dal yeri, dal şuradan zaten belli oluyor. Şöyle göstereyim. Burası. Şöyle. Evet, bir göl kenarındayım arkadaşlar. Şu dal yerini görebiliyor musunuz? Yani muazzam bir şey değil mi? Gördüğünüz bir ağaç ama şu an taşlaşmış, yani bildiğimiz normal bir taş yani. Ama bunun yaşı nedir yani? Kaç yılda, ne kadar süre içerisinde bu hale gelmiş düşünüldüğü zaman gerçekten elin elimizde tuttuğumuz e, bir taş parçası ama aslında ağaç, muazzam bir döngü arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle akiğimizi de gösterelim. Evet. Şöyle.